Ama Hatay meselesi en civcivli zamanında Hatay'ı geri almak zorundayız. Eğer yabancı hekim getirirseniz benim hastalığım yayılır, ortalıkta bilinir uluslararası ortamda ve elimiz zayıflar. Onun için siz yine de beni Türk hekimlerine emanet ediniz. Adamcağızın ölümcül hastalığını karınca ısırığı diye tanılayan Türk hekimlerine emanet etmiş kendini. Niye? Hatay'ı kaybetmemek için. Bu da benim Sami Hoca gibi sanmamla eşdeğer diye benim gözümde. Dolayısıyla bunu size paylaşmak istedim. Çok da övünülecek bir söz olmadığını bilin diye. Şu dersleri anlatmışım. Dördüncü sınıfta stomalar. Uzunca bir süre yara iyileşmesi, kolorektal polipler ve kolorektal karsinogenez diye bir ders uydurduk bir iki sene evvel. Bence güzel oldu. Sonra da <clears throat> sevgili hocam Ali Akyüz'ün emekli olmasıyla şu ders bana miras kaldı. Bence onur duyulacak bir şeydi. Üçüncü dönemede kan transfüzyonları ve ince bağırsak hastalıklarını anlatmışım bin dokuz yüz doksan dokuzdan bu yana.
Önce lafı olmadan okuyor kendisi aferin.
Yine dersime girmiş arkadaşlar bilir ki <clears throat> bir grupla ilk karşılaşma dersinde bir takım tehditlerim vardır. Öncelikle hekimlik mesleğinin çok özel bir meslek olduğunu, hekimin her şeyle ilgilenmek zorunda olduğunu, yani basitçe işte hasta muayene edip iyileştiren bir insan değil, toplumsal olaylarla, tarihle, teknolojiyle, şununla bununla aklınıza gelebilecek her şeyle iyi kötü ilgilenmek zorunda olduğunu ve aslında <clears throat> bunu yapabilmesi için de bir saniye bile boş zamanı olmadığını ve örneğin bir hekimin ve hekim adayının Popstar Alaturka seyredemeyeceğini, böyle bir hakkı olmadığını vurgulamışımdır. Şu tehditleri her zaman yapmışımdır. Fuzuli yere not tutmayın. Burayı dinlemeye çalışın. Serebral korteksinizi mümkün olduğu kadar derste anlatılanlara oryante edin. Anlattığım hiçbir şey sormak zorunda değilim. Konuyla ilgili anlatmadığım ama klasik kitaplarda yer alan her şeyi sorabilirim. Genellikle arkadaşlar o zaman şöyle bir kalırlardı. Ama işin gerçeği bu. Buna itiraz edemezsiniz çünkü artık lisede değilsiniz. Klasik uyarılarımdandır ve yine bilenler bilirler. Bunu her zaman vurgulamışımdır. Eğer bu işi yapamayacaksanız, hakkıyla yapamayacaksanız yol yakınken geri dönün.
Yine bir tanım yapardık. Üst üste dizilip numaralandırılmış basılı kağıtlar ve bunlar ciltlenmiş. Aşina olmadığınız bir şey ne bu? Bundan hoşlanmıyorsunuz. Sevdiğiniz şey bu. Bir arkadaşımız çekmiş, Facebook'a koymuş, çok da iyi yapmış. Şu kaya kırtasiye fotokopi notları. Hayatımda nefret ettiğim şeyler. Ve yine öğrenci arkadaşlarım bilir. Kendilerine hep söylemişimdir. Sınav salonunun önünde sizi bunlarla görürsem yüz üzerinden değil elli üzerinden not alırsınız. <clears throat> Bunu hiç uygulamadım ama tehditlerimde de hiçbir zaman unutmadım. Gerçekten de arkadaşlar, el alemin tuttuğu notların fotokopisiyle İstanbul Tıp Fakültesini bitirirsiniz. Çünkü İstanbul Tıp Fakültesini bitirmek çok kolay. Ben de bitirdim. Dolayısıyla hepiniz bitirebilirsiniz. Ama hekim olma konusunda hiçbir garanti veremem. Şu notlarla hekim olamazsınız. Arkadaşlar, öğrenmenin temelinde merak yatacak. Başka çaresi yok, merak etmek zorundasınız. Ve ben size bir ipucu vereyim. Eğer bütün çabalarınıza rağmen mesleğinizle ilgili konulara merak duyamıyorsanız, o zaman yanlış yoldasınız demektir. Ve bir an önce yolunuzu değiştirmeyi düşünmeniz lazım. Hayatta hiçbir şey için geç değildir. Bunu lütfen unutmayın. Bunu her zaman söyledim. Çünkü yanlış bir yolda inatla devam edecek olursanız mutsuz olursunuz, çevrenizi de mutsuz edersiniz. Şimdi gelelim bizim zamanımızda ya. <clears throat> Sevgili Erbu Hocam orada. Bununla ilgili onunla bir ufak fikir ayrılığımız var. İstanbul Tıp Fakültesi'nin tıp eğitiminin akreditasyonu ile ilgili bilgilendirme toplantılarından birinde öğrenci arkadaşlarımızla buluştuk. Erbu Hocam da oradaydı. Bir şeyler konuştuk, ettik, tartıştık vesaire. Erbu Hocam dedi ki, size birisi bizim zamanımızda diye başlayan bir şey söylerse arkanızı dönün, oradan uzaklaşın. Çünkü dedi, bizim zamanımızda bu zaman aynı değil. Doğru. Gerçekten de yüzlerce binlerce sene evvel kabilenin hekimi buymuş. Şimdi biz buyuz. Arada tabii ki inanılmaz bir fark var. Ve dolayısıyla her durumda herkesin e, durumunu kendi zamanının şartlarında değerlendirmek zorundayız. Bu çok açık. Ama bakın bir de şu şekilde düşünelim. İnsanoğlu dünya üzerinde Yaklaşık beş milyon yıldır yaşıyor. Bugünkü formunda hali yaklaşık iki yüz bin yıldır ve modern davranışlı insan formu da yaklaşık elli bin yıldır, e, dünya yüzeyinde. Aynı kromozomlar var aşağı yukarı. Aynı yapı var, aynı beyin var, aynı görüş açısı var. Dolayısıyla öğrenmenin temel yöntemleri de aslında elli bin sene önceyle bu sene, bu zaman arasında çok değişmiyor. İkisinde de insanoğlunun gelişmesini sağlayan şey merak. Bunun sonucunda bir takım şeyleri öğrenme ve birikim oluşturma oluyor. Yani bizim zamanımızda diye başlayan ifadelerden çok da kaçınmayın. Yeter ki onları doğru değerlendirin. Ben size şunu özellikle söylemek istiyorum. Özellikle annelerinizi düşünün veya meraklı arkadaşları düşünün. Bir yere gittiniz, çok güzel bir pasta yediniz. Ne yaparsınız? Nasıl yaptın bunu diye sorarsınız veya tarif almaya başlarsınız. Veya nereden buldun, nasıl oluyor diye öğrenmeye çalışırsınız. Yani karşınızda eğer iyi bir şey yapılmışsa bunun nasıl yapıldığını bilmekte fayda var. Ama daha da önemlisi, karşınızda kötü bir şey varsa onun nasıl yapıldığını bilirseniz ne yapmamanız gerektiğini öğrenirsiniz. Hayatınızda zaten başka insanlardan ne yapmanız gerektiğini tabii öğreneceksiniz ama daha çok ne yapmamanız gerektiğini öğreneceğinizi size söylemem lazım. O nedenle ben size ne yaptığımı kısaca özetleyip konuyu kapatacağım canınızı fazla sıkmadan. Siz bunların içinden hoşunuza gidenleri alırsınız, hoşunuza gitmeyenleri de kendinizden uzak tutmaya çalışırsınız. Bakın, benim tıpla ilişkim <clears throat> çocukluğumda, belki ilkokul öncesine dayanıyor. Şimdi Karadenizli bir ailenin tek çocuğu, Nebiye Hanım'ın oğlu, Nebiye Hanım Trabzon'un en eski eczacılarından. Etrafımız hekimlerle dolu. Sümer'in burnu aksa doktor bir şey diyor. O bir tarafı kaşınsa başka bir şey diyor. Sümer tüberküloz oldu diye streptomisin dayanıyor. Günlerce korkunç bir şey. Depo penisilinler yapılıyor. Hayatım enjeksiyonla geçmiş küçüklüğümde, şimdi düşünüyorum. Her seferinde de yerdim numarayı. Sabah kahvaltı yapıyorum. İğneci Kibar amca gelirdi. Ben böyle olurdum. Yok yok sana değil diye kandırırlardı. Nasıl bir salakmışsam her seferinde de yermişim. Sonra da bana yapılırdı. Neyse, muhtemelen <clears throat> eğer bir hani psikiyatrist arkadaşım bunları inceleyecek olursa benim tıpla ilişkim burada başlıyor.
<coughs> Glutealarım kevgire dönerken ben de muhtemelen bunun intikamını alıyorum. İniyorum annemin eczanesinden şu enjektörleri alıyorum. İçine su çekiyorum. Veya bir penisilin, o zaman zaten başka antibiyotik yok. Penisilin hazırlıyorum, çekiyorum. Yastığa, yatağa, yorgana enjeksiyon yapıyorum akşama kadar. Başka bir şey var. Yine meslek seçiminde önemli bir nokta. Rahmetli Enver Özmen abimiz. Trabzon'da genel cerrah. Muhteşem bir adam. Ben ilkokuldayım. İşte akşam eczanede insanlar toplanıyorlar. Bir şeyler konuşuluyor. Enver Bey en son konuşuyor. Kısa konuşuyor, net konuşuyor ve onun dediği her zaman doğru. Çünkü o bir genel cerrah. Dolayısıyla ben de böyle ağzım açık onu izliyorum ve ben cerrah olacağım diyorum. Sonra çok sevgili arkadaşım Ahmet Dobrucalı, şu anda Cerrahpaşa Gastroenteroloji öğretim üyesi. Benden bir sene önce Cerrahpaşa Tıp Fakültesi'ne giriyor. Biz Hilmi ile zaman zaman onu ziyaret ediyoruz. Adamın evinin bütün duvarları anatomi kitabı. Ne var ne yok her şeyi keçeli kalemle duvarlara yazmış. Baştan aşağıya. İnanılır gibi değil. Çılgınca bir şekilde çalışıyor. Biz de öyle bir şey ediniyoruz. Yani bir heyecan duyuyoruz. Evet, evet, yapmamız gereken şey bu diyoruz. Halbuki ben Alman Lisesi'nde okuyorum. Alman Lisesi'nden tıp fakültesine girmek utanç verici bir şey. Yok böyle bir şey. Bakın eski dekan yardımcım benden bir dönem büyük, kendisi de tıp fakültesine girmiş olmasına rağmen evet. Çünkü tıp fakültesine girmeme en çok kızan arkadaşım bu. Biz utanç verici bir dönemdik. Tam yedi kişi birden kazanmıştı bizim dönemimizde tıp fakültesini. Neyse, Alman Lisesi'ndeki insan teknik konularla uğraşır, mühendislik okur falan. Ben de aslında bunu da düşünüyorum. Bir taraftan cerrah olacağım ama bir taraftan da ya mühendislik mi okumalıyım diye düşünüyorum. Lise son sınıfta İTÜ'den elektronikten bir profesör geldi. Meslek tanıtımı için. Bir şeyler anlattı. Ben de kendisine dedim ki, hocam dedim, neden? O zaman ben elektronikle falan da çok uğraşıyorum. Neden dedim Türkiye'de yarı iletken, transistör, entegre devre vesaire üretimi için hiçbir çabamız yok? Bana dedi ki, bizim böyle şeylerle zaman kaybetmemize gerek yok. Adamlar zaten yapıyorlar. Bu kafa, bu görüş benim yani en azından Türkiye'de bir mühendis okumamam gerektiğini bana söyledi. Çünkü bu kafayla bir yere gitmemiz mümkün değildi. Gerçekten de seneler boyunca hiçbir yere gidemedik.
Ondan sonra tıp fakültesine karar verdik. Güher Hanım'dan sıkı bir fırça yedik ama buna rağmen tıp fakültesine girdik. Tıp fakültesine girdiğim zaman tek hedefim vardı, genel cerrah olmak. Genel cerrah olmak için önce kendime beyaz takım aldım. Sonra bu arkadaşlarım ve bu şu anda kameranın arkasında da Hilmi, biz akşamları daha birinci sınıfta acil cerrahide nöbet tutmaya başladık. Nöbetlere gittik, bir şeyler yaptık. İlk yaptığımız iş acil cerrahinin servisinde çalışan Nezahat hemşirenin peşine takılmak. Ne olur bize enjeksiyon yapmayı öğret. Hatta hiç unutmuyorum, o zaman kristalize penisilin yapılıyor hastalara dört saatte bir, işte bilmem kaç milyon ünite. Bunu ellilik enjektöre çekiyorsunuz. Serum setinden yapıyorduk ve büyük bir zevk alıyorduk. Yani enjeksiyon yaptık diye. Neyse yavaş yavaş işte e, acil cerrahinin personeliyle aramızı iyi tuttuk. Ve kafa kesiklerine, ufak tefek kesiklere dikiş falan koymaya başladık. Hoşumuza gitti. Bütün bunları yaparken genel cerrahiye acaba girebilir miyim diye düşünüyorum. Genel cerrahiye girmek çok kolay görünmüyor. Çünkü o zaman TUS yok. Birilerini mutlaka tanımanız lazım. Acaba dedim küçük branşlara, diğer yan branşlara mı gitsem? Hatta çocuk cerrahisinde seçmeli stajını yapmaya kadar gitti bu. Ama aklımda hep genel cerrahi var. Şimdi genel cerrahi ile ilgili size bir iki ufak tefek şey anlatmak zorundayım. Dördüncü sınıftayız. Bizim rotasyonumuz, bizim grubun rotasyonu B servisine düştü. İşin ilginç tarafı, benden sonra B servisine baş asistan olarak gelen sevgili Emre Balık kardeşim de zamanında B servisinde yapmış rotasyonunu. Dördüncü sınıfı. Demek ki bununla ilgili bir özel durum var. Yusuf Gökşen diye birisi var. Abi sabahın köründe geliyor adam. Yaptığı hasta, ameliyat ettiği hastanın nazogastrik tüpünü çekiyor. Drenine bakıyor. Şunu yapıyor, bunu yapıyor. Gerçekten çok ilginç. Koskoca profesör geliyor kendi eliyle nazogastrik tüp aspire ediyor. Yusuf Hoca'dan cerrahinin nasıl bir sorumluluk gerektiğini öğrendik bu şekilde. Başka bir şey daha öğrendik. Bir gün gastroenterostomili bir hastanın dumping sendromu tanısıyla serviste yattığını gördüm. Sabah vizitinde Yusuf Hoca da hastayı bize gösterdi, anlattı, sordu. Ne yapacağız buna diye. Ben de dedim ki gastroenterostomisi çok büyükse daraltırız. Dumping sendromunu önleriz. Öyle ya, mide çabuk boşalmasın diye. Yusuf Hoca bana dedi ki, hah dedi, tam bir marangoz cerrah gibi konuştun dedi.
Yerin dibine girdim ama inanılmaz bir eğitimde hayatım boyunca bir daha marangoz cerrah olmamak için yemin ettim ve olmamaya çalıştım. Bu çok önemli. Sadece ameliyat yapmak, sadece kesip dikmek cerrahi değil. Fizyopatolojiyi bilmeden, mekanizmaları bilmeden hiçbir şey olamazsın. Ve yine öğrenci arkadaşlarım derslerimden, pratiklerimden hatırlar. Bütün derdim nasıl oluyor da oluyor sorusunun yanıtını aramak. Kaya Çilingirol diye biri var. Hemşerim, çok sevdiğim bir insan ama ödümüz kopuyor. Ondan cerrahinin temelinde disiplinin yattığını öğrendim. Kaya Hoca ile ilgili çok kısa bir anekdot anlatmak zorundayım. Dördüncü sınıf bir yerde bırakın, uzmanlığıma yakın B servisinde kıdemli asistanım. Kaya Hoca ile vizite çıktık. Bir kapı, bir odaya girdik. Benim ilkokul öğretmenimin ablası yatıyor. Ben işte kolesistektomi yapmışım ona. Hastayı gördük, ettik. Odada bir koku var. Ama güzel bir koku var yani. Kapıdan dışarı çıktık. Kaya Hoca Impulse Temptation dedi. Ulan şimdi yani hani uluslararası tanınmış çok özel bir parfüm olur. Bunu koklarsın. E tamam, adını soyadını söylersin. Allah'ın en kenar köşe marketinde satılan bir deodorant işte. Impulse Temptation. Ya hocam dedim, hani anladım bir şey kokuyordu içeride, itirazım yok da bunun adını soyadını her şeyini nasıl bilirsin? Bir kükredi. Siz zaten bakarsınız görmezsiniz, gir içeri bak bakalım dedi. Girdim, etajerin üstünde Impulse Temptation. Böylece cerrahide spontan dikkatin ne kadar önemli olduğunu, bir yere girdiğiniz anda birkaç saniye içinde bütün her tarafı tarayarak gerekli bilgileri toplamanız gerektiğini, hatta ondan sonraki dönemlerde bir hastanın odasına girip sadece koklayarak bile septik bir komplikasyon olduğunu anlayabilmeyi öğrendim. Ali Akyüz diye birisi var. O zamanlar yeni doçent. Korkunç. Estiriyor. Ama bu adam eski binanın dehlizlerinde bir yerde, karanlık bir depoda bir yer oluşturmuş ve endoskopi yapıyor. Biz de sıraya giriyoruz. Ali Hoca endoskopi sokuyor. Biz de bakıyoruz o şeyden, okülerden. İnanılmaz. Biz bu insandan azmin ve yorulmak bilmeden çalışmanın cerrahide olmazsa olmaz olduğunu öğrendik. Necmettin Sökücü diye birisi var.
Ya bir sabah geldik, bir rektum kanserli hasta ne ameliyatı yapacağız diye sordu. Çıkarırız orayı falan gibi saçma sapan bir şeyler söyledik. Dördüncü sınıf öğrencisi. Kitabın kapağını açmamışız ki. Hani hep size söylüyorum ya kitap okuyun diye. Güya ben okuyanlardanım ama orayı okumamışım. Sıkı bir fırça yiyince anladık ki marangoz cerrahi olmuyor. Mutlaka işin temelini, teorisini de öğrenmek zorundayız ki bu işi adam gibi yapabilelim. Yılmaz Büyükuncu'ya baş asistan o zaman. Bu insana baktık, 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 inanılmaz bir adam. Bu adamdan da şunu öğrendim. Sükunet, nezaket bu işin olmazsa olmazı. Çok yerden kovulduk arkadaşlar. Bunu size mutlaka paylaşmam lazım. Ameliyathanelerden kovulduk, acillerden kovulduk. Ama o kapıdan attılar, öbür kapıdan girdik. Olmadı, bacadan girdik ve işe devam ettik. Bununla ilgili bir şey anlatmak istiyorum yine. Şimdi İstanbul Tıp Fakültesi'nin standart eğitim programının en büyük sorunu öğrencilerin klinikten uzak kalmaları uzun bir süre. Temel bilimler döneminde klinikle çok fazla ilişkileri olmaması. Bununla ilgili son senelerde önde oturan hocalarım var. Gerçekten çok büyük çalışmalar yaptılar, çok büyük emekler sarf ettiler ve yeni bir müfredat oluşturdular. Burada amaç öğrencilerin daha erkenden kliniğe girip öğrendikleri temel bilgileri biraz daha gerçek senaryolar üzerinde uygulayabilmeleri. Bu kapsamda Güher Hoca o zaman dekan yardımcısıydı. Şöyle bir şey attı ortaya, dedi ki isteyen öğrencileri birinci sınıf olsun, ikinci sınıf olsun fark etmez. Ufak gruplar halinde gönderelim. Ameliyathaneyi gezdirin veya başka bir işte işlem yapılan yerleri gezsinler, bir fikirleri oluşsun. Muhteşemdi. Ali Akgüz Hoca Anabilim Dalı Başkanıydı. Ondan rica ettim. Tamam dedi. Dört öğrenci geldi. Birinci sınıf öğrencisi. Ben bunları aldım. Ameliyathaneye soktum. Nasıl giyinilir? Nasıl davranılır? Yani mesela bir ameliyat odasına girdiğiniz zaman ne yaparsınız? Önce maskeniz, kepiniz olacak. Kıyafetiniz düzgün olacak. Elinize sağlık, kolay gelsin diye girersiniz. Kendinizi tanıtırsınız. Ondan sonra da yani sorumlu cerrah hani izleyebilir miyim diye sorarsınız. Onun iznini aldıktan sonra da steriliteye azami özen göstererek bir yerden görmeye çalışırsınız. Bunlar hep ameliyathane adabının temel kuralları. Bunları gösterdim çocuklara. Birkaç ameliyathaneyi dolaştırdım. Sonra oturduk kantinde birer kahve içtik. Dedim ki çocuklar bakın bu iş gördüğünüz kadar kolay değil. Birçok yerde kovulacaksınız. Biz zamanında çok kovulduk, siz de kovulacaksınız. Neyse kahvelerimizi bitirdik. Turumuza devam etmek üzere bir ameliyat odasına girdik. Bir öğretim üyesi hocamız dedi ki kim bunlar?
Öğrenci arkadaşlar dedim, ameliyathane turuna getirdim. Hemen çıksınlar. Hemen çıksınlar, ameliyathanemde öğrenci görmek istemiyorum dedim. Öğrenciler şey zannetti muhtemelen, mizansen. Çünkü daha beş dakika evvel kovulacaksınız demişim, gittik kovulduk. Gidip öğretim üyesi abime kucaklamak geldi içimden. Allah razı olsun bana bu fırsatı verdin diye. Biz de çok kovulduk. Birçok yerden kovulduk ama dediğim gibi engellerden yılmamamız gerektiğini, özellikle cerrahide başımıza öyle işler gelebiliyor ki yılıp pes ettiğimiz anda ne yazık ki hastayı kaybedebiliyoruz. Sonuna kadar mücadele etmemiz gerektiğini öğrendim. Sonunda genel cerrahiye girdim. Süper. Bütün hayallerim gerçek oldu. Korkunç bir şeymiş. Arkadaşlar, on beş saniyelik uykunun ne kadar değerli olduğunu öğrendim. Oturduğum yerde, ayakta, ameliyathanede hasta silinirken uyuyabilmeyi öğrendim. Bunlar gerçekten muhteşem beceriler. Bir yerden sonra artık yok ya olmayacak bu iş dedim. Çok zor. Evime gidemiyorum. Korkunç bir şey. Sonra kendi kendimi karşıma aldım. Dedim ki bak oğlum Sümer, burası senin evin. Bundan sonra sen bir şey olacaksan burada olacaksın. Onun için yoruldum falan deme. Zırlanmayı kes. Beceremeyeceksen de kapı açık. Bunu söyledikten sonra çok rahat ettim. Bugüne kadar da çok rahat geldim. Hayatımızda ilkler çok önemli. Ben bunları burada mutlaka söylemek istiyorum. İlk ameliyatımı Selçuk Mercan o zaman E-servisinin baş asistanıydı. Pilonidal sinüs olarak bana yaptırdı. İlk apendektomimi şef altıydı. Mahmut Müslümanoğlu acilde yaptırdı. İlk bağırsak rezeksiyonu ve anastomozumu sevgili Semra yaptırdı. Nerede? Burada. Ee, bir tüberküloz enterit perforasyonuydu. Hala fotoğrafları durur bende. Muhteşemdi. İlk tiroid ameliyatımı baş asistan şey e, evet baş asistan da o zaman Kenan Demirkol, ondan habersiz olarak bana Yusuf Sönmez yaptırdı ve inanılmaz bir fırça yedi. Benim haberim olmadan nasıl yaptırırsın diye. Bunların hepsi eğitim, bunların hepsi yazılı olmayan kurallar. Yaşadıkça öğreniyorsunuz. Sevgili Metin Ünal Hocam ilk mastektomi yaptırdı. Ali Emre Hocam ilk koledokoduodenostomi yaptırdı. Serdar Tezerman ve Yılmaz Büyükuncu ilk rektum ameliyatımı.
Türker Hocam ilk total gastrektomi, Dursun Buğra ilk laparoskopik kolesistektomi ve Ali Hocam da ilk endoskopilerimi yaptırdı bana. Gerçekten de hepsine özel bir teşekkür borçluyum. Sonunda şu tabloyu oluşturduk. Bu benim için son derece muhteşem, inanılmaz, tarif edilemez bir tablo. Kaya Hoca emekli olduktan sonra Ali Hoca buraya oturdu. Ben ayağını kaydırdım. Ana Bilim Dalı Başkanlığı odasına postaladım. Ve o zamandan sonra şu masada ve şu koltukta büyük bir onurla Kaya Hoca'nın yerinde oturdum. İnanılmaz keyifliydi. Hatta hala masamı da boşaltmış değilim. Ama artık zamanı geldi anlaşılan. Peki, bir şeyler yaptık, öğrendik, kendimizi geliştirdik, merak ettik, araştırdık, deneyim biriktirdik vesaire. Yeterli mi? Hayır değil. Eğer bilgini aktaramıyorsan ve senden sonra gelen insanların seni geçmesine izin vermiyorsan, yani boynuzun kulağa geçmesine izin vermiyorsan bir hiçsin ve yok olmaya mahkumsun. Bunu lütfen unutmayın. Türkiye gibi Orta Doğulu ülkelerde bunlar pek yapılmaz. Boynuz kulağa geçmeye başladı mı kesilir ki ne olur ne olmaz. Ama gelişmenin en önemli şeyi bu. Bunun sonucunda da benim bir hayalim vardı öğretim üyesi olarak. Dedim ki öyle bir üst düzey asistanım olacak ki ben bu insanı öyle yetiştireceğim ki uzmanlık sınavında kasık fıtığı ameliyatı yapacak. Bakın, bilmeyenler mutlaka vardır. Cerrahide uzmanlık sınavında hiçbir baba yiğit kasık fıtığı ameliyatı yapamaz. Çünkü son derece zordur. Ha, yaparsınız ama ne yaptığınızı bilmediğiniz için anlatması zordur. O nedenle işte safra kesesi yapılır, tiroid yapılır vesaire ama kimse kasık fıtığı ameliyatına yeltenemez. Bir kişi hariç şurada oturuyor. Emre Balık hocamız. Bu insan kasık fıtığı ameliyatı yaparak beni onurlandırdı ve mutlu etti. Dolayısıyla peşinden gelen Metin Keskin arkadaşımızın da bayrağı bir ileriye taşıyacağına güvenim sonsuz olduğu için ben artık Antalya sahillerinde, kongrede ayaklarımı uzatıp gönül rahatlığıyla emekliliğimi yaşayabiliyorum. Bunlardan sonra tüm idari personel, hemşire arkadaşlarım, yardımcı personel, endoskopi ekibi, asistan uzman arkadaşlarım, sevgili hocalarıma özellikle teşekkür ediyorum. Ama tabii ki öncelikle bu iki insana çok teşekkür etmem lazım. Sonra bu üç insana çok teşekkür etmem lazım. Bana sonsuz ve koşulsuz destek verdikleri için. Çok yakın zamanda kaybettiğim sevgili babamı da anarak
Aa.
Dinlediğiniz için teşekkür ederim.